Ve çalışan emektar arkadaşlarımıza, basın mensuplarınız. Hepiniz hoş geldiniz. Saygılar, sevgiler sunuyorum hepinize. Bildiğiniz üzere 2012 dijitalleşmeyi isteyelim, akademik çalışmalar yapalım ama elinizde yetkiniz yoksa ne yazık ki bu yaptığınız çalışmaların hiçbir değeri yüklü kalmıyor.
Rezillik yok yani. Yani o da bu rezillikten dolayıdır büyük ihtimalle ki karar değiştiler. Daha öncesinde her Anadolu bölgesinde iki tane vardı. Burada iki tane vardı.
Türkiye'de taksici esnafımız için hep bir eziyet olan tarife güncellenmesi meselesine dijital bir çözüm getirildi. Odamızı bu nedenle kutluyorum. Türkiye'de bir ilki başardılar. Aynı anda tüm taksici esnafımızın taksimetrelerinin güncellenmesi bir tuşa basılmak suretiyle gerçekleşmiş oldu. Her tarife güncellendiğinde esnafımızın büyük mağduriyet yaşadığını, uzun kuyruklarda perişan olduğunu biliyoruz. Bunu ortadan kaldırmış oldular. Esnafımız farkına bile varmadan taksimetresinin güncellendiğini gördü. O nedenle gururluyuz. İzmir yine İzmirliğini yaptı. Yine Türkiye'ye öncü bir uygulamayı hayata geçirdi. Taksici esnafımızı kutluyorum. Taksiciler odamızı bütün kalbimle kutluyorum. Çok sayıda öncülüğü gerçekleştirdiler. Türkiye'deki ilkleri gerçekleştirdiler. En-taksi uygulamasıyla, bugün taksimetre güncellemesi uygulamasıyla çok ilerici, çok yenilikçi bir oda olduğunu bir kere daha gösterdi odamız.
Ya bugün burada bir hayali gerçeğe dönüştürüyoruz. 2012 yılında bu işleme başladık. Bugün daha evvel taksi çağırma sistemi, diğer işlemleri de yaptık. Bugün Türkiye'de ilk defa uzaktan erişimle taksilerin fiyat ayarlamasını yapıyoruz. Tabii bu birdenbire olmadı. Burada Büyükşehir Belediyesi'nin bize büyük desteği oldu. Esnaf Birliği'nin desteği oldu. Yani firma bu işin içindeydi. Hep birlikte elimizi taşın altına koyduk. Bugünleri gördük. Yani gidip günlerce, 3 gün esnaf arkadaşlarımız orada sıra bekliyordu. Tabii esnaf arkadaşlarımızın da bu işte rolü var. Onlar da arabalarına taktıkları cihazın bu işe uygun olduğunu biliyorlardı. Nihayet geçen yıl bakanlık bununla ilgili olarak bir uzaktan erişimden yapılabilir diye yönetmenliğe değişiklik yaptı. Biz de cihazlarımız buna uygundu. 3000 tane araç bir saat içinde tarife kendilerine yüklenmiş olacak. Ki hem iş kaybı oluyordu hem de bir mağduriyet oluyordu. Çünkü 12 saat bekleyen oluyordu. Akşamdan sıraya giriyordu, sabah ayar yapılacak diye bekliyordu. O yüzden bunların hepsi geride kaldı. Ben buradan esnafımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum.
3, 2, 1. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Şu an başladı. 5000 serisi şu an talimat gönderiliyor.
Şu an gidiyor başkanım taksilere.
Başkanım, şurada bir resim alalım, bir de arkadaşlarla toplu alacağız.
Tamam.
Alpay Bey,
Evet, gel. Evet, tebrik ediyoruz. Evet. Arkadaşlarımız da gelsin.
Evet, yönetici arkadaşlar.
Evet, başkanım şu anda hepsi güncel.
Teşekkür şaka değil mi başkanım bu?
Yo yo yo, gerçekten şu anda hep beraber İZUM'dayız.
Bir fotoğraf alalım o zaman.
Hep beraber İZUM'dayız. Ve bu tarifenin güncellenmesiyle ilgili arkadaşlarımızın yaptığı çalışmayı başlattık.
Bir kontrol etsinler.
İlk başlattığımız anda da sizinle bir telefon görüşmesi yapmak istedi.
Aynen, aynen. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Emeği geçenlere, siz Sayın Başkanıma, İzmir'e çok güzel şeyler yapıyorsunuz elektronik çağla ilgili.
Sağ ol.
Çok teşekkür
Eksik olma.